Oh, the night is my world. City light,
Masa üzerine yüklemiş oldum. Evet. Masa üzerini gösterip burada bu diğer pluginlerde kurmuş olalım. Az önce bunları kurduk. Şimdi pluginlerde burada sırayla kuruyorum. Captions'ı kurdum. File Manager'ı kuruyorum. Dosya. Element diye bir bölüm var. Onu da kuralım. File dosya yönetim sistemini kuralım. Full page'i kurmayacağım. Es geçtim. Bir frame'i kurdum. Image Manager'ı kuruyorum. Sayfaları, görüntüleri yönetme bölümü. Resimlerin haritasını oluşturma bölümü. Media Manager. Videolarınızı ve o tür içeriklerinizi yayınlama bölümü. Medya. Mikro datalarınızı yönetmek için bu bölümde öyle. ID numaralarını vererek sayfanızda onları yönetmeyle ilgili bölüm. Media Map, yani medyalarınızın haritasını oluşturuyor. Türkçe versiyonu. Ondan sonra sayfalarınızın Dropbox şekilde açılma özelliği, pop-up özellikleri. Ondan sonra template yönetimi, çok kullandığım özelliklerden bir tanesi şablon yönetimi. K2 için eklentileri aktif hale getirme, K2 dosyalarına ulaşma eklentisi, Document eklentisi, ondan sonra Sobi eklentisi, Ondan sonra bu da yine çok çok güzel başka bir bileşenin eklentisi. Bunu da kuralım. Sayfalar, resimlerinizi açtırma yine K2 ile ilgili başka bir eklenti daha. Hepsini kurmuş olduk. Gelelim yine editörümüzün içerisine. Buradaki kendi editörü diye yazdığım bölümün şimdi şurada görünmeyen bölümleri de yukarı şöyle alalım. Evet. Şunu yukarı almak istiyorum, daha yukarı. Şu resimleri printer'e gönderme yeri, resimleri yazılar içerisindeki bölümü bulma ile ilgili bölüm. Şunu buraya getirdim. Tekrar bir düzenleme yapmış olalım. Evet. Evet, şimdi kaydedip kapatalım. Ama kaydedip kapatmadan da önce şimdi şurada yazılarınızın özelliklerini, bakın buradan var ya, onları gösterme bölümü. Şuradan da şimdi sırayla gidersek buradaki fontları gösterme. Bunlara ayar verebilirsiniz. Dosya, burada ne kadar büyük resim yüklemek istiyorsunuz? Maksimum 8 megabaytlıkmış. Ben bunu 8 yoksa 1 megabaytlık dosya gönderiyor. Ondan sonra buradakinin yine aynı ayarı var. 8 yükseltiyorum. Ondan sonra şuradakini de 8 yapayım. Resim gönderme yerleri. Videoda videolar bölümüne tıklayayım. Video açtırma, videoların büyüklüğü, kenar genişlikleri hepsi var burada. Şimdi bunu da kaydedelim. Evet. Şimdi sayfamızın içerisine geldiğimizde buradaki bölümlerin daha da arttığını görmüş olacağız. Evet. Şimdi bu makalemizin ön kısmına grafik tasarım eğitimleri diye bir bölüm resim eklemek istiyorum.
Gelip burada sayfamızın, internet sayfamızın içerisindeki bölümü gösteriyor. Burada daha önce yüklemiş olduğunuz resimler var ise onları seçerek ön bölümünü gösterdiğinizde şurada gösterir ya da detay görmek isterseniz onları gösterir. Ama ben geliyorum kök menüye tıklayarak buraya bir tane galeri diye bir bölüm oluşturuyorum. Galeri. Tıkladım. Galeri bölümü. Sonra içerisine giriyorum. Bir daha yazıyorum. Bu galerinin içerisinde web eğitimler yazıyorum. Eğitimleri. Türkçe yazı karakterini desteklemeyecek olmaması gerekiyor. Aralarda boşluk bırakmamanız gerekiyor. Dedik. Açmış oldum. Buna tıkladıktan sonra burada benim önceden hazırlamış olduğum resimleri yüklemek istiyorum. Bu da masa üstünde resimler diye bir dosyam vardı. Bunun içinde. Şimdi buradan da bunu seçtiğimde boyutlarını web tasarım şöyle önce ikisini gönderelim. Üçünü şu sıraya daha doğrusu. Aç diyeyim. Burada eğer bu bölümü seçerseniz sayfalarınızın resimlerin boyutlarının hepsini aynı yapar. Yükle diyorum. Evet. Şimdi bunu tıklıyorum. Bu bölümü, resmi. Sonra buradaki resmin boyutunu 200'den fazla büyük olmasını istemiyorum. Bunu seçtim. Bunu yazının sağına yaslasın istiyorum. Ondan sonra buradaki menülerin aktif olmasını istiyorum. Burada menü aktif değil. Şimdilik bunu böyle ekle diyorum. Burada resim büyütme özelliği yok. Bunu geliyorum, kaydedip kapat diyorum. Sonra buradan uyumlu ek yöneticisine tıklıyorum. Buradan kimlik diye sıraya dizsin istiyorum. En son yüklenenlerin ID numaralarını burada bu editörün resimleri büyütme, pop-up açma özellikleri var. Bunu tıklayıp buradan etkinleştir diyorum.
Burada nasıl açacağınızı, resimlerin özelliklerini değiştirebilirsiniz. Sayfaların özelliklerini değiştirebilirsiniz. Şimdi ben şimdilik bu ayarları değiştirmiyorum. Benim için diğerini de isterseniz böyle gelip yapabilirsiniz. İsterseniz kapat diyeyim. Üzerine gelip şu şekilde de aktif edebilirsiniz. Şimdi gelip bunun üzerine tıkladığımda az önce şuraya üzerine tıklayıp resmin büyütme özelliği olan şu box özelliğini eklemiş oldum. Kaydedeyim ve ön sayfada bakmak istiyorum. Ön sayfada görünmüyor. Gelip burada şu yıldıza tıkladığımda ön sayfada görünecektir. Burada yazımızın içerisindeki resmin açma özelliği. Buradaki şu ayarların hepsini değiştirebiliriz. Şimdilik bir tane makale yayınlamayı anlatmış oldum.